Herkese merhabalar, ben Can İlgezdi. Sakalla ilgili bütün sorunlarınızı bu videoyla çözeceksiniz. Size gerçekten de bulamayacağınız bir ürün göstereceğim. Duymanız zor olan bir ürün, reklam olayı az olan bir ürün ama öyle bir etkili bir ürün ki benim yani şu bıyık formumu adam haline getiren, eğer benim bu bıyığımı çıkartıp bu hale getirdiyse sizin sakalla ilgili çıkartma ve gürleştirme problemini net olarak çözer. Şimdi ürünü göstermeden önce şunu size söyleyeceğim. Arkadaşlar, birincisi benim eski fotoğraflarıma bakın. Daha sonra şu anki halime bakın. İlk önce kafadan kararınızı verin. Şimdi arkadaşlar bakın, ben bir ürün gösterdiğimde, tamam mı? Bir ürün gösterdiğimde bunu alın, etkili vesaire deyip bir kanıt göstermemezlik asla yapmam şu zamana kadar ve hala da yapmam. Piyasada kullanmadığım çok nadir ürünler vardır. Neredeyse çoğunu kullandım diyebilirim. Etki aldıklarımı videoda çektim. Etki almadıklarımı hiç söylemedim. Çünkü marka kötülemesi olmasın diye. Ama şunu size söyleyeyim. Yaklaşık 5 yıldan beri net olarak bu işin içerisindeyim. 3 yıldan beri de arkadaşlar video çekiyorum. Benim şu zamana kadar önerdiğim ürünlerin hepsi, bakın hepsi etki etti. Hepsi etki etti. Etki etmeyen kişilerin genetiğinde problemler vardı. Etki etmeyen kişiler kullanımlarında bir yanlışlık vardı. Yani adam akıllı kullanan kişiler ufak da olsa, bakın full sakal çıkarttı demiyorum. Full güreşti demiyorum. Ufak da olsa etki aldı. Bunu ben o yüzden gönlüm benim çok ferah. Daha önce Alpha Blackman zaten gösteriyordum. Oradan etki alanlar oldu. Çok başarılı olanlar oldu. Onları da videoları çektik. Ama şimdi göstereceğim ürün hepsinin üstünde olan bir ürün. Şu an göstereceğim ürün içerisinde 7-8 çeşit doğal yağ olan, özel tarif olan bir ürün. Sakal kökünü net olarak besleyen bir ürün. Yani şu şekilde arkadaşlar sizlere göstereyim uzatmadan. GC Bartman'ın bu ürünü arkadaşlar benim yıllardan beri, bakın sakal problemim benim zaten pek yoktu. Ama bıyık problemim benim çok yüksekti ve bıyık olmayınca da sakalın zaten çok bir anlamı olmuyor. Bu forma eğer getirdiyse arkadaşlar, bu forma getirdiyse bakın şöyle göstereyim size.
Bu forma, benim bu bıyık formum çıkmayan, ne yaparsam yapayım çıkmayan. Bakın ürünleri sakala da kullanıyordum, bıyığa da kullanıyordum. Sakalımda bir artış görüyordum. Sakala fayda ediyordu ama bıyık bölgeme asla etmiyordu arkadaşlar. Asla ama asla etmiyordu. Bu ürün arkadaşlar dediğim gibi GC Bartman'ın ürünüdür. İçerisinde de aynı söylediğim gibi doğal yağlar vardır. Hiçbir kimyasal madde kullanılmaz. Doğal yağların olduğu bir ürün arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Instagram hesaplarını arkadaşlar GC Bartman olarak ulaşabilirsiniz. Bakın yani şunu duydum, bunu duydum, şunu mu deneyeyim, onu mu deneyeyim deyip sağlığınızı riske atmayın. Eğer benim öncesi ve sonraki fotoğrafıma bakıp eğer ya evet güzel bir gelişim olmuş, benim de sakal problemim var, ben de bir deneyeyim diyerek başlayabilirsiniz. Ama kafanızda ya acaba işte olmaz mı ya, ben de kesin çıkmaz diyen insanlar lütfen ilk önce kafalarında bu kendilerine muhasebelerini yapıp ondan sonra ürüne başlasınlar. Çünkü çok fazla mesaj alıyorum. Abi ben işte bir kutu aldım. İşte bir kutu bitirince kesin sakalım olur mu? Keşke öyle bir durum olmuş olsa ki dışarıda hiç kimse sakalsız gezmese. Yani bir kutuyla, iki kutuyla, üç kutuyla olacak işler değil arkadaşlar bunlar. Bunlar aşağı yukarı 4 ve 5 kutu. Yani 4 ay ve 5 ay kullanmanız gerekiyor çünkü doğal olan ürün yavaş etki eder ama sağlığınızı risk etmez ve sağlam ilerler. Bunu unutmayın. Gelen bir doğal bir şifadır arkadaşlar. Yani dediğim gibi kullanırsanız bu da sizin karınızdır. Kullanmazsanız da zaten başka ürünlerle de deneyebilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.